Hayal kırıklığı. Bunun paketi çok hoşuma gitti. Bu ne ya? Saçma sapan bir şey bu. Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Estonya abur cuburlarını deneyeceğim. Hepsi lokal Estonya abur cuburu bu arada. Estonya'da bulabileceğiniz başka ülkenin abur cuburları değil. Hep onların abur cuburları. Ve hadi bakalım video başlasın. Evet, ilk ürünümüz Kalev markasının şöyle küçük top çikolatalarından bir tanesi ürün. Bu arada Kalev altı tane ürünüm var. altı ürünün beşi de Kalev bu arada. Onların ülkeri gibi bir şey herhalde. Meşhurmuş onlarda. Bizim de ilk ürünümüz şu, tekrar göstereyim. İçi parça çikolatalı. Hemen açalım bakalım, tadalım. Her zaman ilk başta koklarım. Ve güzel de gözüküyor. Hemen koyayım. Bu şekilde küçük küçük. Güzel, fena değil. Tadına bak istiyorsan. Güzel değil mi?
Çok klasik.
Klasik çikolatası.
Burada da var benzeri yani.
Evet, evet. Yok, aşırı güzel değil zaten de yani kötü değil bence. İçi bisküvi mi diyorlar ya buna?
Hı hı.
Değil mi? İçi bisküvili çikolata. Hemen puanlayalım çok fazla vakit kaybetmeden. Benim buna puanım altı. Senin beş.
Beş.
altı ve beş puan geldi. Bir sonraki ürüne devam edelim.
<laughs>
Evet, bir sonraki ürünümüz şöyle bir çikolata. Bunun paketi çok hoşuma gitti. Çok güzel paketlemişler bence. Bu arada altı ürünün beşi Kalev demiştim. Ben bunu Kalev değil başka bir marka diye gördüm ama şurada Kalev yazıyormuş. Bu da Kalev'miş. Yani altı ürün, altı ürünün altısı da Kalev. Şimdi bunu açalım, hemen tadına bakalım. Evet, şu, şu şekilde açılıyor hemen. Kırılmış şekilde göstereyim. Ee, taneleri büyük. Ama normal sütlü bir çikolata, içinde bir şey yok. Ya bu da klasik. Hani klasik sütlü çikolata, bunu da tadına bir bak. Nasıl?
Beğenmedim.
Neyse, puanlayalım. Ben diğerinden daha çok sevdim. O yüzden buna on üzerinden yedi veriyorum.
Altı.
on üzerinden altı. Sen de bunu daha çok sevmişsin diğerinden.
Yani.
yedi ve altı puan aldı. Bir sonraki ürüne geçelim hemen. Evet, bir sonraki ürünümüz şöyle küçük çikolatalar. İki tane aldım. Bir tanesini de sen tadacaksın. Ve puanlayacağız. Çok küçükler. O yüzden iki tane aldım bundan. Sana vereyim ben bunu. Bunu da ben açayım, yiyeyim. Bu da dümdüz sütlü çikolata gibi ama. Şu şekilde.
Dümdüz sütlü çikolata. Bunların ekstra değişik böyle aromalı ya da içinde farklı şeylerin olduğu bir çikolatası yok mu acaba? Bu ürünlerin işte altı tane var. Üçünü atıyorum marketten aldıysam üçünü de duty free'den aldım. İki tarafta aldığımda da sordum yani lokal çikolatanızı, abur cuburunuzu istiyorum diye. Direkt bunları gösterdiler. Bak sen de tadına, puanlayalım hemen. Bekle. Nasıl?
Deminkinden hiçbir farkı yok.
Aynısı değil mi? Aynısının küçük ha- paketlenmiş hali.
Aynısı. Hı hı.
E buna da on üzerinden yedi vereyim ben. Aynı puanı vereyim. Güzel ama olmasa da niye yok demem. Nereye? Gel buraya.
Hayır.
Buraya gel. Otur. Otur. Tamam, yat öyle. Aferin oğluma. Otur deyince yatan bir köpek. Ben yedi verdim, sen?
Altı.
altı. Yine aynı puanlar. Öbür çikolatayla aynı. Bir sonraki ürüne hemen geçelim. Evet, bir sonraki ürünümüz Kalev'in şöyle bir ürünü. İçinde pirinç patlağı var sanırım. Bu birazcık değişik gözüküyor. Bunu merak ediyorum açıkçası. Hemen açıp deneyelim. Şöyle değişik gözüküyor. Aa, böyle bir şey vardı eskiden. Şu an yok, satılmıyor da.
Barlar değil mi?
Ee, yok. Cornflakes vardı.
Hatırlamıyorum.
Yani kokusu aynı, daha tadına bakmadım ama. Oo.
Çok yapış yapış değil mi?
Yapış yapış ve biraz ağır gözüküyor açıkçası. Hmm, bu ne ya?
Kötü mü?
Saçma sapan bir şey bu. Bayat gibi. Hemen tadına bak. Hemen. Tepkini çok merak ediyorum şu an.
<laughs> Ver bir tane. Bir tane top alayım şunu.
Taze değil bir kere. Böyle bir şey.
Bir şey diyeceğim, ben beğendim.
Beğendin mi?
<laughs>
<laughs> Nasıl beğendin? Bunu nasıl beğendin ya?
Hiç ağır bir şey değil. Ne ağır ama yenilmeyecek gibi değil. Böyle top top ya.
Ya ballı ya bir kere bu ballı. Bal. Bildiğin buram buram bal tadı geliyor. Ve ısırdığında o yumuşak olduğu için böyle ağızda da bayatmış hissi veriyor.
Aslında şu anda yuttuktan sonra bal tadı geldi. Çok tatlı oldu.
Evet, ballı çünkü.
Hmm, en başta anlamadım.
Hayır, bence sen anlamadın bal olduğunu. Ben sana bal deyince senin kafa orada.
Hayır, yuttuktan sonra çok tatlı oldu.
Anlamsız bir şey ya. Ben bunu direkt on üzerinden dört veriyorum.
Beş ya. Ya o kadar da değil.
beş, tamam. dört ve beş geldi. Bir sonraki ürün. Evet, bir sonraki ürünümüz benim aldıktan sonra en çok tadını merak ettiğim ürün. Şu. Ee, sebebini de söyleyeyim. Yani muslu gibi, hani mus vardır ya, e, mesela uçaklarda da verilir tatlı yemekten, yemeğin yanına tatlı olarak muz çikolata. Fransızların çikolatası o bu arada. Ya Belçika'nın ya Fransa'nın çikolatası. İçi muz, böyle köpük çikolata gibi gözüküyor. Alırken çok merak ettiğim, tadını en çok merak ettiğim üründü bu. Adet olarak çıkıyor. Sayayım bu arada içine kaç tane var. on üç tane var. Bu şekilde çıktı bak.
Paket çok tatlı değil mi?
Evet.
Hemen aç. Bekle. Atlama oradan.
Oraya doğru çevir.
Ben seni bırakacağım. Bekle. Bekle. Gel. Sıkıldı. Sıkıldı ve gitmek istiyor. Orada yattı. Neyse yat. Bu şekilde çıktı ama şimdi açınca sanki güzel değilmiş gibi bir his verdi. Hemen bakayım.
Ne gibi olduğunu tahmin ediyorum ben.
Hmm, hayal kırıklığı. Çok ağır. Hemen bak tadına.
Açar mısın?
Hemen açayım.
Tam çikolatası gibi bence, değil mi?
Bunun tarifi yok. Eh be Estonya.
Ay.
Çok kötü. <laughs> Çok kötü. Estonya, Tallinn şehri olarak hayal kırıklığı oldu. O da yetmezmiş gibi abur cuburları da hayal kırıklığı yarattı. Yani kötü şehir değildi bu arada, parantez açayım. Kötü şehir değil Tallinn ama beklentiyi karşılamadı. Ben çok güzel bir yer bekliyorum. Çünkü kuzeyin incisi diyorlardı hep yorumlarda. Baltiklerin incisi pardon. Puan verelim. on üzerinden iki veriyorum ben buna.
Bir.
bir.
Çok kötü.
Yani şu ana kadar bu kaçıncı, dördüncü abur cubur videomuz olabilir.
Yiyemedim.
En düşük puan alan ürün bu. Gerçekten çok kötü çıktı. Hemen bir sonraki ürüne geçelim.
Baksana yiyemedim bile.
Ben de yiyorum. Evet, sonuncu ürünümüz. Onların yine bir çikolatası. Fındıklı çikolatası bu arada. Muhtemelen en, en yüksek puanı bu alacak. Diğerleri normal düz çikolataydı ya da kötü çikolata çıktılar. Fındık birazcık aromasıyla olayı değiştirecek ve yüksek puan alacak diğer ürünlere nazaran diye bekliyorum. Bakalım. Hemen açıyorum. Bu da kırılmış. Bavulda kırıldı bu. Çikolata gitti. Bu şekilde. Fındık oranı az ama bu arada. Yani Milk, Milka'nın fındıklı çikolatası vardır. Çok ince ve fındık sayısı, yani fındık boyutu çok ince bir ürünü var Milka'nın. Aynı olay. Hemen bak sen de tadına. Şöyle. Değil mi? Yani oran, fındık oranı da çok az. O yüzden çok yüksek puan alamadı ama yine işlerinden en çok bu güzel diye düşünüyorum. Hemen puanlayalım. on üzerinden yedi buçuk veriyorum ki normalde yedi buçuk birazcık fazla ama o diğer düz çikolataya ben yedi verdiğim için bu birazcık daha güzel olduğu için yedi buçuk veriyorum. Benim puanım on üzerinden yedi buçuk senin.
Altı buçuk.
altı buçuk. Evet, Estonya abur cuburlarının sonuna geldim. En yüksek puanı son açtığımız fındıklı çikolatası aldı bende. Senin en çok sevdiğin hangisi oldu? Hiçbiri.
Hiçbiri. Kesinlikle hiçbiri. <laughs> Yani seçemiyorum o kadar.
Hepsi çok kötüydü gerçekten ya. Yine en hadi ye- yenir diyebileceğimiz çikolatası bu fındıklıydı. Şöyle çekelim de oraya giderseniz hani abur cubur isterseniz en azından bunu alın derim.
Evet. Senin bu mu olsun? En iyisi.
Yani olabilir diyelim.
Bu olsun. Tamam, bunu seçelim. Estonya abur cuburların kazananı, kötünün iyisi fındıklı çikolatası seçildi. Video bu kadardı. Abone olursanız, yorum yaparsanız videoya çok sevinirim, çok mutlu olurum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.